Hah. Hadi bakalım. Umarım kızın gözyaşlarını silebilmişsindir kardeşim.
Hayvan! Hayvansın sen işte. Bir kuru özürle paçayı sıyıracağını mı sandın? Hiç mi utanmadın ya özür dilerim yazarken? Haysiyet olur adamda biraz, şeref olur diyeceğim ama... Adam değilsin, unutmuşum.
Oha. Üstüme alınmamalıyım. Üstüme alınmamalıyım. Kıvanç! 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 Aa! Aa, sen mi geldin oğlum? Hiç fark etmedim ya.
Oğlum sana bir iyi bir de kötü haberim var.
İyi haberi alayım.
Mehmet'in izini buldum. Yamaç paraşütü yapmaya gitmiş.
Oh be! Abi bu çocuk özgürlük diye diye kafayı yiyecek ya. Hande'yi hepimizi perişan edip uçmaya mı gitmiş o?
Tesise konuştum. Sabah uçmuş. Gidiş o gidiş oğlum, bir daha gören olmamış. Al bu da sana kötü haber.
Ne diyorsun oğlum sen? Sabahtan beri kaç saat oldu? Ne demek haber alınamamış ya? Nerede oğlum bu herif? Dağın başına mı çakıldı? Ne oldu?
Bilmiyorum oğlum, bilmiyorum da artık kırmızı alarm vermenin zamanı geldi. Ben ailesini arayacağım.
Saçmalama, saçmalama, saçmalama. Lan, lan! Saçmalama, ortalık zaten karışık. İyice yangın yerine çevireceksin ya. Emine teyze kalpten gitsin mi istiyorsun? Biraz mantıklı düşün oğlum.
Allah senin cezanı versin. Allah senin cezanı versin. Üzgünmüş. Sen benim kadar üzgün olabilir misin acaba he? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne oldu? Bir kuru özürle rahatlattın mı sen şimdi içine? Bir kuru özürle rahatlattın mı? Ya bu kadar mı değersizdim ya ben senin için? Bu kadar mı değersizdim? Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum, nefret ediyorum. Nefret ediyorum, nefret ediyorum, nefret ediyorum. Nefret ediyorum.
Anne! Anne kızım ne yapayım? Ne yapayım ben bırakmadım bir yerine bir şey olacak.
Anne bana olan çoktan oldu, bana olan çoktan oldu. Benim canım yanar mı ya? Yanar mı?
Yavrum bırak, sakin ol, sakin ol. Sakin ol kızım. Ardına bile bakmadan kaçan adamdan hayır mı gelir insana? Değmez kuzum. Vallahi değmez bak. Değmez annem.
<laughs> Ya acaba bu dünyada böyle benim gibi hunharca terk edilen başka biri var mıdır anne?
Allah'ım sen benim kızımın aklına mukayyet ol ya Rabbim. Sen benim kızımı koru Allah'ım.
Tiksinerek kaçtı benden anne. Ya ben bu kadar mı sevilmeye layık değilim ya? Aptal mıyım? Kötü müyüm? Anne çirkin miyim ben? Çirkin miyim?
Hiç, hiç olur mu öyle şey? Kızım sen dünyalar güzelisin. Yavrum benim. Bak ben senin yanındayım. Baban da yanında. Biz seni çok seviyoruz.
Ya anne ama ben Mehmet'in sevmesini istiyorum. <laughs> Of Allah'ım. Allah'ım ne olur bütün bunların hepsi bir kabus olsun. Ne olur Allah'ım yarın sabah uyanayım Mehmet yanımda olsun. Anne ne olur Mehmet yanımda olsun. <laughs> Anne ben Mehmet'i istiyorum ne olur. <laughs>